Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. İşte arkadaşlar dördüncü arenayım. İşte bunlar var bende. Cadı, Pekka, işte bunlar. Hasarlarına bakalım. Ya buna bakamayacağız. Arkadaşlar para da ödemek istemiyorum şu an 5 TL. Şey paramı biriktirip. Ya dur burada bir X yayı mı öyle bir şey? Şunların bilgilerine bir bakar bakalım. Hadi başlayalım. Oha, bayağı ses verdik arkadaşlar. Bayağı verdik. Şimdi ilk Pekka mı koysak? Bilir. Dur lan. Oha. Kesin bu bizi yenecek. Büyük ihtimalle. Yani büyük ihtimalle bu bizi yenecek. Arkadaşlar bak tableti saldığımda uf, uf diye sesler çıkıyor biliyorum. Şimdi Pekka'yı saldık. O ne ya? Pekka'yı koruyacak bir şey koyalım. Oh yes! Arkadaşlar inşallah yenerim. Biraz malım biliyor musunuz? Bence de malsınız diye yorumlara yazabilirsiniz. Hayır, gebereceğim. Oha, gebereceğim. Yan.
Hemen şuraya bir şuna salalık. Galalık. Salalık. Salatalık. Salalık. Salatalık. Anladınız değil mi arkadaşlar? İşte arkadaşlar. Enes. Oh yeah. Oh, and a bro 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 bro. Not like body. Ooh, ooh. Yenilebiliriz bakayım. Oh yeah. Şöyle bir koyalım. Bitmiştir. Hiç video uğraşmıyorsunuz diyorsanız aslında bayağı uğraşıyorum. Nah diye yorumlara yazabilirsiniz. Bir dakika. Oha. Arkadaşlar siz bu sandığı nasıl alacağını biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Bu benim için çok önemli arkadaşlar. Kusuruma bakmayın, uyuyakalmış. Oha dur lan. Oha adam biraz ağır başladı. Vallahi biraz ağır başladı. Allah. Oraya ölmedim ki ben. Oha hayvan. Ama vallahi güçlüler bayağı. Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Pekka, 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 Pekka zamanı, Pekka zamanı, Pekka zamanı. Anam haberim yok. Kusuruma bakmayın, haberim yok. Ey gebermişiz.
Arkadaşlar kendine bok zannediyorsanız diye yorumlara da yazabilirsiniz. Söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarımda görüşürüz.